iki bin on yedi Aralık ayının son günü, otuz bir Aralık iki bin on yedi. İngiltere'nin Londra'nın hemen doğusunda bulunan e, Thamesport limanındayız. Londra'nın bir otuz kırk kilometre yanılmıyorsam doğusunda Thamesport var. Çanakkale İçtaş'ta almış olduğumuz çubuk demir yükünü getirip şeye bıraktık. Thamesport'a tahliyemizi yaptık. on gün sürdü tahliye. otuz bir Aralık gecesi akşam sekiz civarı, herhalde bunun yılbaşısıdır muhtemelen. Bizi kaldırmazlar diye umut ettik. Hani yılbaşı kutlarlarken biz de o akşam limanda kalacağız. Çünkü hava raporları kasırga veriyordu. Kuzey Denizi'nde ve özellikle İngiltere'nin batı kıyılarında Atlas Okyanusu. O kasırganın ismini ben bulup yazacağım. iki bin on yedinin son günleri, Aralık'ın sonları. Neyse, mevzumuz o değil. otuz bir Aralık gecesi pilot geldi, bizi çıkardı. Çıkardı, gittik demir yerine. Hemen Londra'nın çıkışında bir demir yeri var. Üç gün demirde bekledik. Ayın dördü, dört Ocak'ta operasyondan bize mesaj geldi, haber geldi. Dediler ki e, Hollanda IJmuiden limanında yük alınacak. dört bin küsür ton rolesaj. Ayın üçü fırtına da var. Çok sert fırtına var. Demir yerinde bayağı bir gemiler tarıyor. Trafik, Londra trafikle sürekli irtibat halindeyiz. Saat başı rapor ediyoruz gemi taramadı diye. Diğer gemiler sık sık yer değiştirmek zorunda kalıyor. Avrupa'yı kasıp kavuran bir kasırga var o dönemde. Hollanda, Belçika, Fransa, Almanya gibi ülkelerde çatılar uçmuş. Yani çoğunun çatılar uçmuş, ağaçlar kırılmış, devrilmiş vesaire. E, birçok etkinlikler falan fırtınadan dolayı iptal. O havada operasyondan aradılar. Dediler ki yarın akşam saat dört civarı eğer limanda olursanız Hollanda IJmuiden'de sizi yanaştıracaklar. Ben tekrardan hava raporuna baktım. dörde kadar sıkıntı yok IJmuiden'de. Tamam dedim. Gidelim o zaman. dörde kadar ben E T A'ya baktığımda ayın dördü, Ocak dört akşama doğru varıyorum IJmuiden demir bölgesine, pilot noktasına. O zaman gidelim dedik. Gittik IJmuiden'e. Saat dört oldu. Limanı aradım, görüştüm. Bizim yanaşacağımız gemi yükü bitmemiş. Dolayısıyla şu an için e, yanaşmanız olmayacak. Gece fırtına var. on on bir kuvvetinde kasırga veriyor gece. İkinci kaptanı başa gönderdi.
yedi kilide çıkar dedim. Biz beş ya da altı kilit dedik. Bir kilit ya da bir buçuk kilit artırarak biz yedi kilide çıkardık. Gece saat on bir dolayında tabii gözümüz şeyde fırtına artmaya başladı. Göz, gözümüz fırtınada, taramada, G P S'e bakıyoruz, radar üzerinden bakıyoruz, elektronik harita üzerinden. Hepsinden tek tek kontrol ediyoruz. Gemi taramaya başlamış. Hem de çok süratli. Bir buçuk iki nata çıktı, üç nata çıktı. Ben ikinci kaptan hemen telefonla aradım. Çabuk gel. Çarşıbaşı'nı aradım. Çarşıbaşımız bu arada hemşeri, Azerbaycanlı. Hemen makineyi çak dedim. Çarşıbaşı makineyi gitti çakmaya. İkinci kaptan da reisi aldı, başa doğru gittiler demiri almaya. Çabuk demir vira. Bu arada diğer bir tanker bizim gerimizde var. Telsiz de çağrı yapıyor bana. Üzerime doğru tarıyorsun diye. Farkındayım dedim. Şu anda demir alıyorum dedim. Zaten demir viraya başladım. Mesafe daha yedi gominay. Korkmana gerek yok. Rahatlıkla dedim sana ulaşmadan ben e, devam ederim. Pozisyonumu değiştiririm. İkinci kaptan baş taraftan telsize çağrı yaptı. Sonra dedi demir, demir koptu dedi. Nasıl dedim çiftliğe demir koptu? Bir tam anlatır mısın? Yedinci kilitte kilit geldi dedi. Demir yok dedi. Demir kopmuş yerinde değil dedi. Demir yok yani değil mi? Demir tamamen koptu suda dedim. Evet dedi. Demir koptu şu anda. Tamam. Hemen çarşıbaşıya zaten makineyi o da çalıştırmıştı. Bow thruster'ı da istemiştim. Onu da verdi yukarı. Full bow thruster verdim iskeleye. Gemi bordasını vermiş. Tam yaklaşık batı, batı kuzey batı yönünde esen bir rüzgar var. E, bow thruster'da gemiyi hemen iskele full kapasite bow thruster iskele verdim. İleri yol verdim. Dümen iskele alabanda yaklaşık yarım saatte geminin başını ancak düzeltebildik. Bu iki o gün demek ki o sene bizim için başlangıcı, hani, hani şu iki bin yirminin biraz sıkıntılı başladığını söylüyor ya insanlar. O yılda bizim için başlangıcı bir kere kötü oldu. Gittik başka bir yere demirledik. Sancak demiri kullandık. İskele demiri yok artık. yedinci kilitten itibaren kopmuş gitmiş denizde. Mevkisinin pozisyonunu işaretledim. Markaladım. Demirlerde lazım olur. Belki demiri çıkarmaya gelirler ya da limana bildiririz pozisyonunu ona göre. Neyse. Gittik sancak demiri attık. yedi bu sefer sekiz kilit attık. Sancağı attık. Ana makine çalışır vaziyette. Üzerinde de bir yarım yol vererek fırtına karşı o şekilde o kasırgaya karşı denedik. on kuvvetinde on bir kuvvetinde bir fırtına esiyor. Yarım yola yakın gemi altı bin küsür tonluk bir gemiydi. Yarım yola yakın bir yarım hız var üzerimizde. O şekilde sıfır pozisyonda durduk sabaha kadar. Travers yapacak durumda değiliz. Gemi boş. Dönüşlerde fena halde her şey dağılıyor.
Velhasıl sabah oldu, yanaşma yok. Öğlen oldu, yanaşma yok. Saat bir oldu. Öğleden sonra saat bir iki gibi hala o gemi bitmedi. Sözde bir gün önce akşam dörtte o geminin yüklemesi bitecek ve biz yanaşacağız. Hmm. Ancak planlama istenildiği gibi gitmediği için biz de ertesi gün öğleden sonra anca yanaşabildik. O da yine bitmedi gemi. Onu başka bir iskele aldılar. Bizi onun pozisyona, onun bulunduğu yere yerleştirdiler. Yükledik dört bin küsür ton röle sacı. Macera başlıyor. Demir koptu. Limana yanaştık. Sabah bir mavna ile beraber demir geldi. Hemen yeni sıfır demiri, iskele demiri taktılar. Böylece eksik demirimiz anında, sabahleyin anında firma tarafından karşılandı, tamamlandı. Tekrar kurallar, şartlara uygun şekilde yükümüzü aldık. dört bin küsür ton röle sacı yükledik ancak bir yükümüz daha var. iki bin tona yakın Pasajes limanında profil demir yüklememiz lazım. Şimdi röle sac alacağız iki nolu ambara. Bir nolu ambara da bin sekiz yüz ton civarında bir profil demir alacağız. Gemiyi tamamen dört bin küsür ton yükü iki nolu ambara yükledim. Gemi iki metre kıça trimli. Hava raporlarına bakıyorum, pek iç açıcı değil. Allah'tan Kuzey Denizi'nde ve Manş Denizi'nde rüzgar kuzeydoğulu esiyor. Yani geminin kıçında. sekiz dokuz bir havayla çıktık. Biskay'a girdik, döndük aşağıya, Pasajes'e vardık. Orada da nihayetinde yüklediğimiz bin sekiz yüz ton bin sekiz yüz ton civarında profil demirimizi yükledik. Pasajes'ten yola çıktık. Ancak Pasajes'te çıkmadan bir günde limanda ekstra bekledik. Sebebi dışarısı yine sert kasırga Biskay'da. Şirket yirmi dört saat limanda kalma izni istedi bizim için. yirmi dört saat limanda kaldık. yirmi dört saat sonra fırtına bitti. Sibel eşliğinde Pasajes limanından biz çıktık. Enteresan bir yıl, enteresan bir yıl, iki bin on sekizin başlangıcı. Londra demir bölgesinde tarıyor, tarıyoruz. IJmuiden'de kasırga yedik, demir koptu. Bilbao açıklarında ana makine çöktü. Aviles M R C C aradım, müsaade istedim. Neden duracaksın? İşte böyle bir gerekçeden dolayı. Makinem çöktü, filtre temizliği yapacağız. Jeneratör ve ana makine filtre temizliğini yapacağız. Demir müsaadesi istedik. Pek gönüllü olmadılar. İspanyollar o konuda biraz sıkıntı çıkarıyorlar demir atmaya. Nihayetinde izin aldık. Gittik Bilbao demir bölgesinde iki üç saat bekledik. Filtreler falan temizlendi. Sallana sallana Gibraltar'dan içeri girdik. IJmuiden'de yükledik. Pasajes'te yükledik. Geldik Ceuta'da yakıt ikmali yaptık. Etti üç liman. Geldik İtalya Napoli'ye. bin küsür ton, bin iki yüz ton Napoli'de tahliye ettik röle sacı. Çıktık Napoli'den. Messina'ya geçtik. Matavan'a girdik, fırtına. Kuzeyli gene sekiz dokuz fırtına veriyor. Röle saç var. Profil demirde endişem yok ama röle saç gemide En rahatsız edici yüklerden biri, özellikle fırtınalı havalarda. Bordo'dan gelen, Bordo'dan gelen fırtınalarda rol saç çok riskli bir şey. Döndük e, şeye, Krotone'nin güneyinde demirledik. Bir, bir buçuk gün, bir güne yakın falan Mataban'ın fırtınasının geçmesini bekledik. Orada da fırtına sakinledi. Biraz kuzeye çıkarak hafif fırtınayı iskele, sancaka, iskele kıçomuzluğa alarak kendimi attım İtalya şeye. Akram Alias Fener'in oraya, yani bizim Türk denizcilerin deyimiyle papazın fenerini orayı nihayet bulduk. Bitti artık, rahatladık. Ege'ye girdik. Kefira Strait'e yaklaşırken hava raporlarına bir baktım. Ege kuzey doğudan dokuz fırtına. Allah Allah. Tam da sefer bitmiş. Geçtiğimiz deniz sayısı. Kuzey Denizi'ni geçmişiz. Manş'ı geçmişiz. Biskay'ı geçmişiz. Atlas Okyanusu'nu geçtik. Akdeniz'i geçtik. Boydan boya. Terranyen Denizi'ne girdik. Napoli'de. Orayı geçtik, çıktık. Mataban Adriyatik'i geçtik. Ege'ye geldik. Kefira'nın oradan Çanakkale seksen mil. iki gün sekiz dokuz fırtına veriyor. Ayıp yani, altı bin küsür tonluk bir gemiyle sekiz dokuz havaya dedim girmeyeyim. Yani role saç var. Oradan bir sıkıntı yaşamayalım. Kefiran da oradan gitmeyeyim. En iyisi ben Çeşme'nin oradan gideyim deyip Mikonos'un oraya vurdum. Papazın fenerini oradan çıktıktan sonra Mikonos adasına doğru rotayı değiştirdim. Mikonos'un oradan çıkarım, Çeşme'ye girerim. Sakız Adası ile Çeşme arasından oradan devam ederim. Kıyı kıyı Türkiye kıyısından da hiç fırtınaya takılmadan devam ederim diye bir rota planladım. Gayet de makul, mantıklı. <laughs> Geldik Mikonos'u geçtik. Benim de o anda vardiyam bitti. Mikonos adasını geçtikten sonra oradan Çeşme'ye, Sakız Adası'na kadar olan bölüm yaklaşık elli mil, kırk elli mil dolayında bir mesafe var. sekiz dokuz hava gelse bile siz orada iki üç saat direnseniz, yani biraz direnip Sakız'ın altına doğru saçağına girdiniz mi sekiz dokuz havanın etkisi bir anda yediye, altıya, beşe düşüyor. Yani orada sıkıntı çekeceğiniz bölüm yirmi beş otuz millik bölüm. Mikonos'u çıktık, geçtik, yaklaşık bir saat, bir buçuk saat sonra ana makine çöktü. Çarşı başına hemen haber verdik. O da zaten farkında. Koştu aşağıya gitti. Çakmıyor bir türlü. Bir ara denedi, bir hava sesi cuf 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 cuf, stop. Tekrar ses yok. Beş dakika geçti. Bir daha bir teşebbüs ediyor, hava veriyor makineyi, çakmaya çalışıyor. Stop. Tamam dedim, bizim işimiz zor. Ben hemen haritanın çevresinde o bölgedeki acil durumlarda demir atabileceğim bölgeyi aradım. Telefon çekme kapsamında armatörü aradım, operasyonu aradım, durumu hemen rapor ettim. Armatörün tavsiyesi şu yöndeydi. Atabiliyorsanız üç kil demir atın dedi.
Geminin en azından başını fırtınaya vermesine yardımcı olması açısından. Geminin yatma açısı o kadar yüksek ki ikinci kaptanı baş tarafa göndermeye cesaret edemiyorum. Nedenine gelince çok yatıyoruz. otuz otuz beş derece, kırk derece diyemiyorum. Niye? kırk derece anında dönüp muşura bakamıyorum. Geride muşur. Ama bazen şöyle o punteleri tutmuşum tutamaçları. Gemi yattığı anda telefonu hemen konuşmaktayım. Operasyonla, teknikle ya da armatörle. Konuştuğum anda gemi o sallantıya girdiği anda telefon çalışır vaziyette. Henüz daha bağlantıyı kesmeden cebime koyup tutmaya çalışıyorum. Güzelce bizi hırpalıyor. O anda aşağı katlarda, köprü üstünde yazıcılar, söyleyeyim kağıtlar, işte jurnaller, klavye, mouse, G M D S S ekipmanları ne var? Hepsi birbirine giriyor. Aşağıda gelen sesler cabası. O üç dört tane sallantı sonrası tekrar biraz normal normale dönünce tekrar e, telefon, telefonu çıkarıp konuşmaya devam ediyorum. İkinci kaptana git diyeceğim ama geminin durumuna bakıyorum. Yediğimiz dalga ve swell'in gücü o kadar yüksek ki herhangi bir şekilde ikinci kaptan ya da reisi denize düşürürsek biz burada ayakta duramıyorken denize adam topla-, toplayabilmemiz namümkün. Mümkün değil yani düşen düştüğüyle kalır. Çarşıbaşına haber gönderdim, gelsin bir yukarı, nedir durum? Geldi, makine çalışmıyor dedi. Sebep ne? Niye çöktük? Niye çalışmıyor? Bilmiyorum ama dedi, çakıyorum makineyi, makine stopa çekiyor. Neden olabilir? Şirketle aynı anda irtibat halindeyiz, operasyonla konuşuyoruz. Olayın sorunun sebebini bulmaya çalışıyoruz. Fakat sebebini bulamıyor. Şirketten bize bir liste gönderildi. Daha doğrusu söylüyor, ben de yazmaya çalışıyorum. Sırasıyla şunları bir gözden geçirin. Governora bakın, overspeed'e bakın, şuna bakın, şuna bakın. Hepsini tek tek söylüyorlar. Biz deniyoruz hepsini. Çarşıbaşı gidiyor, uyguluyor, geliyor, yok. Uyguluyor, geliyor, yok. Bakıyor, bu normal. Bu şöyle, bu böyle, velhasıl bütün şeyleri deniyoruz, olmuyor. Her sallantıda kulağımız ambarı dinliyor. Acaba ne zaman bir role saç yerinden kopup bordayı delip dışarı fırlayacak? üç dört saat süre sonra ben burada yavaş yavaş baktım, e, yaklaşıyoruz şey, Mikonos adasının üzerine doğru. Me- mesafeye girdiği anda demiri atacağım. Yani bir yüz yüz yirmi metrede bulsa hemen şey, ikinci kaptanı gönderip demiri atacağım da e, derinlikler bin metreden sekiz yüz metre dolayından başlıyor yavaş yavaş. En sonda çarşıbaşı geldi, makine çalışıyor dedi ancak stopa çekiyor. Biz geçici bir çözüm bulalım dedik buna. Ne yapabiliriz? Overspeed kolunu, yani o governörün kolunu makine stopa çekmesin diye gaz kolunu liftingle, iple bağlayalım. İple de bağladık. O liftingle gaz koluna ip arasına ip bağladık. Herhangi bir şekilde gemi Makinesi overspeed'e geçerse kesin ipi stop'a çeksin gene. O şekilde bağladık o kolu. Ee, yaklaşık işte çok düşük bir hızda kumandayı aldık elimize. Ama üç dört saat geçti orada. O üç dört saat süre ömrümüzden katıksız hissedilen, yani hissettiğimiz bir sene falan götürdü. Teknik personelden bir arkadaş, vallahi diyor ben seninle telefonla konuştuğumda en son konuşacak, konuşan kişi ben olabilirim diye hep o kafamda o vardı. Çünkü gemi gitti gidecek. Velhasıl o kolu biz bağladık. Mikonos'un alt kısmına doğru bir yer belirledim. Oraya doğru seyir yaptık. Onun resimleri var bende. Birkaç tane o tarama kısmının iki tane resmi var bende. Beni o halde gören başka bir kaptan arkadaş, sağ olsun buradan kendisine selam söylüyorum. O eğer bu videoyu izlerse neden bahsettiğimi çok iyi bilir. Hemen Marine Trafik'ten o yaşadığım anın resimlerini çekmiş. Ve benim makineden atıl duruma düştüğümü fark etmiş. Taradığımı görür görmez birkaç tane ekran resmi almış. Sonradan bana e, WhatsApp'tan gönderdi. Ben de senin durumunu gördüm. Selamlar İsmail Kaptan <laughs> buradan. Velhasıl Mikonos'un altına biz yaklaşırken o anda başka bir gemiyi kayalıklara çarpmış vaziyette gördük orada. Demiri attık. Bir iki gün Mikonos'un altında durduk. Orada tamir onarım yapmaya çalıştık. Olmadı. Yine gaz kolunu iple bağladık. Güllü'ye çektik gemiyi. Orada şirket teknik personel geldi. Ellerinde bir governörle beraber. Geldiler gemiye. Tahminleri governör yönündeydi. Geldiler baktılar governörde evet sorun governör kaynaklıydı. Sadece tekrar geri kurulumunda bir sorun olmuştu. Tekrar tam kurulmamıştı. Orası çok sert geçiyordu o son dişlisi nasıl bir problemse teknik bir konu olduğu için fazla detayını bilmiyorum. Ancak dediler ki biz boru anahtarı taktık governöra. Tekrar kurma koluna. Bütün gücümüzle bedenimize yüklendik çat diye tekrar kuruldu. Makine çalıştığında otomatik stopa çekmiyordu. O olay çözüldükten sonra Güllük'te sorunumuzu hallettik, devam ettik. Geldik ondan sonra evet Dil İskelesi'ne, Rota'ya ve Gemlik'e olmak üzere üç limana daha tahliyemizi yapıp yükümüzü bitirdik. Ama seferin her anı heyecan, macera dolu. Bütün bunların yanında bu seferin içerisinde Ceuta'da yakıt ikmali yaparken ikinci kaptan Free Shop'a gitti. Ben de kendime bir şeyler alacağım. Akşama geldi, param kayboldu dedi. Param yok dedi. iki yüz üç yüz dolar vardı cüzdanında değil. Ya nasıl kayboldu? Vallahi ben de Free Shop'a gittim. Alışveriş yapacaktım. Bir baktım para yok. Cüzdanda para yok. Gemide karma personel var. Gürcü var, Ukraynalı var, Türk var, Azerbaycanlı var. on iki kişi. Toplantı yaptık. Herkesin morali bozuldu. Herkes yani kendisinden şüphelenmesinden rahatsız oldu ama bir para kayıp.
üç yüz dolara yakın bir param kayıp dedi. Yılbaşında yakın bir zaman olduğu için amortisi tutmuş iki tane milli piyangom falan vardı. Onlar, ben de Türkiye'ye gittiğimde polis çağıracağım, parmak izi kontrolü vesaire yapsın. O seferimiz tam bir macera. Her yönüyle yani macera. Gemiyi Londra'dan sonra bakıyoruz, gemiye gelen adam yok. Bir tek IJmuiden limanında Türkiye'deki bir safety ekipmanın iki personeli gelmiş gemiye safety ekipman kontrolü yapmış. İşte yangın söndürücüler, immersion suite'ler, can yelekleri vesaire. Geri başka bakıyoruz, Gürcistan'da bir çocuk Fransa'dan gelmiş bir arkadaşını ziyaret etmeye gemiye. Salona gelmiş, çıkmış. Başka da gemide ziyaret yok. Ama ikinci kaptanın parası kayıp. Geldik Dil iskelesine. Tahliye sürerken eve gittim. Ve hala ikinci kaptan polis çağıracağım falan bir şeyler söylüyor. Biz mümkün mertebe polisi bulaştırmadan direkt belki buluruz parayı. Biri, hatta konuşuyoruz, anlatıyor işte, mümkünse biri alan biri varsa çaktırmadan salona bıraksın, yemek salonuna ya da zabit salonuna bıraksın. <laughs> Ben eve gittim, markete gittim. Alışveriş yaptım. Çıkardım cüzdanımı, bankamatiğe uzatacaktım. Bankamatik yok cüzdanımda. Pa- pantolon cebimde elli iki lira yirmi beş kuruş para var. Market alışverişim elli iki lira yirmi beş kuruş. Çıkardım o nakiti verdim. O anda çocuğumu aramıştım. Gel beraber poşetleri eve götürelim. Yani boş gitmeyeyim işte, elimde biraz meyve sebze vesaire olsun. Kart yok. Emergency tuttum, dolar falan euro vardı sağda solda. Baktım o da yok. Oraya baktım o da yok. Hayda. Gittim eve, hemen bilgisayarı açtım. Bankaya baktım kartım hani kullanılmış mı diye. Fransa'nın Brest şehrinin doğusunda bir yerde bir e, otoban geçişinde kart kullanılmış.
Hmm.
Bankamatik kart. İkinci kaptan da param çalındı dediğinde kartlarım da kayıp dedi. Banka kartlarım da kayıp dedi. Benim de param kaybolmuş, banka kartım kaybolmuş ama bilmiyorum. Kontrol etmemiş. Gemide bunu fark ettim. Velhasıl hemen bankayı aradım, kapattırdım kartı. Ertesi gün gittim şubeye, detaylı bir inceleme yaptırdım. İşte kullanılan yerin ne olduğu, otoban geçişinde kullandığını. O para gitti, o kart gitti. Biz çözemedik o kartlarımız, o paramız kim nerede çaldı. Bir tek benimki işte biraz çalan kişinin acemiliği, otoban geçişinde bankamatik kartı kullandı, kendini ele verdi. Transportta hiç gemi ziyareti yoktu. IJmuiden'de iki tane personel geldi. <clears throat> Gemi safety ekipman kontrollerini yapıp sertifika bırakıp gittiler orada. Sertifika verdiler bize. Pasajes limanında bir iki saatliğine gelen bir Gürcü çocuk vardı. O da yaşam mahallini geçmedi. Sadece salonda arkadaşını görüp ziyaret edip geri çıktı. Ceuta'da fark ettik paranın çalınmış olduğunu. O da ikinci kaptan fark etti. Ben eve gidene kadar fark etmemiştim. Eve gidince fark ettim. Dolayısıyla tek şüphemiz kaldı. Amsterdam'daki IJmuiden limanında gemiyi ziyaret eden iki tane safety ekipmancı arkadaşın muhtemel Onların aldığı kanısı bizde güçleniyor. Neden? O insanlar aynı zamanda immersion suit kontrolü yapıyorlardı. Immersion suit dediğimiz denizde giymiş olduğumuz bu şey, dalgıç elbisesine benzer yaklaşık üç dört saat sizi soğuk suya karşı koruyan bir ekipman ve bu herkesin kendi kamerasında. Tek şüphemiz burada. Başka bir, belki de değillerdi yani. Ama gemiyi ziyaret eden insan sayısı ve kontrol edilen alana bakıldığında bir tek orası insan aklında şüphe bırakıyor. Ha çok değil. Benden de bir üç yüz dört yüz dolar, belki üç yüz civarında, yani yarısı dolar yarısı euro bir para gitti. Banka kartım gitti. Ama yine kendisine teşekkür ediyorum. Neden teşekkür ediyorum? Cüzdanımı tamamını alabilirdi. Ehliyetim var, kimliğim var içerisinde, çocuklarım var, ailem var, resimlerim var. Başka kartlar var. Banka olmayan, biraz çok da ciddi değil ama aslında orada önemli olan yeni çıkardığım kimlik kartı artı pasa şey ehliyet vesaire. Ona da yani ben yine teşekkür ediyorum ki o cüzdanımın tamamını almamış. Yani içinden sadece banka kartlarını, Ziraat'in ya da işte bir iki banka kartı. O da bankamatik, kredi kartları pek kullanmıyorum. on beş yıldır burada kredi kartı kullanmıyorum. Böyle bir seferimiz çok enteresan, sıra dışı hikayelerle dolu, tehlikelerle dolu, ne bileyim hırsızlıklarla, ölüm kalım olaylarıyla dolu bir sefer yaşadık. Sonuçta yükümüzü tahliye ettik, sapasağlam evimize ulaştık. Hatta seferin sonunda ben evimi de ziyaret edebildim. Tehlikeler yaşadık ama bu sefer çok özel bir şeydi. Yani Londra'da tahliyemiz biter bitmez demir yerine çıkması, çıkmamızla başladı. O fırtınada demir taramamızdan başlayıp en son Gemlik limanında son yükü teslim edene kadar her anımız bir şeyler, bir aksiliklerle. Hani derler ya, aksilikler arka arkaya geliyor. Kesinlikle doğru. Aksilikler arka arkaya geliyor. Çok dikkat etmek lazım. Şükür hala çalışıyoruz buralarda. Selametle.